Biz dağları, ömerleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları öyle birler. Rabbi. Senin uğruna ölen ordu budur ya bu şehitler aşkına. Ur, sen Allah aşkına. Korkaklar bir ölüme aşık olanlar. Atın toprağı için biz can verip can alanlar. Şehidin bir damla kadına, İnsan güldü Beşiktaş'ta. mezarda Mehmetçik yarabbi kopma Sözler bu şafaklarda yüze avlanca Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı, hayır hangi dilikteki yalanlar? Gerisi teferruattır Söz konusu vakansa Ne mutlu çocuğum diye Ezan dinmez. Bayrak inmez Şehitler var